2004 yılında biz Avrupa Birliği ile ortak olacağız diye bir anlaşma imzaladık. 3 raporun altına imza atıldı. Biri okundu, diğerleri okunmadı. Okunmayan, ileride doğacak olan problemlerle ilgili raporlardan birinde ne yazıyor biliyor musunuz? Diyor ki Türkiye Orta Doğu'nun en zengin su kaynaklarına sahip ülkesidir. Bu su kaynaklarından İsrail'in ve komşularının eşit miktarda yararlanabilmeleri için Türkiye'deki Fırat ve Dicle nehirlerinin üzerlerindeki tesisler, yani barajlar, elektrik santrallarıyla beraber tamamının uluslararası bir kuruluşa devri ileride gündeme gelecektir. Ya bu ne demek? Bu Türkiye'nin kendi rızasıyla bu havzayı başkalarına devretmesi demek ya. Vakıf fonu diye bir şey vuruldu, varlık fonu diye. Ödüm patlıyor şimdi. Yarın bu varlık fonunun içine Fırat ve Dicle havzasını tesislerle beraber korlarsa bu memlekete yapılan en büyük ihanet olur. Allah muhafaza etsin. Biz buna nasıl rıza göstereceğiz?
İsrail'le olan ilişkilerimiz de son günlerde sıkça gündeme gelmeye başladı. İsrail'le ilişkilerimizin normalleşmesi için görüşmeler devam ediyor.
AKP hükümetiyle İsrail arasında ilişkileri normalleştirme görüşmeleri sürüyor. İki ülkenin dışişleri bürokratları kanalıyla sürdürülen gizli görüşmelerin kritik başlıklarından birinin de su anlaşması olduğu ifade ediliyor. Ekim ayında Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne içme suyu adı altında açılışı yapılan projenin aslında İsrail'e su temini için kullanılacağı ifade ediliyor. Bu konuda Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş'ten gelen İsrail'e su temin edebiliriz açıklaması dikkat çekti.
Bizim ailenin kökeni de Kıbrıs'tan, akrabalarımız var Kıbrıs'ta. Bir tanesini gördüm. Ben çok seviniyorum, iyi bir şey oldu diye. Ondan sonra dedim ki bak suyu da getirdik. Bizim Kıbrıslı üslubuyla şöyle omzunu silkti. Hah dedi, sanki bize getirdiniz dedi. İsrail'e vereceksiniz de dedi onun için. Şimdi oradan inşallah sonra Kıbrıs Rum tarafına da veririz. İsrail'in de ihtiyacı var, oraya da veririz. Verilmeli de.
İsrail'in içme suyu ihtiyacını büyük ölçüde Türkiye karşılıyor. İsrail'e Manavgat tesisinden su satışını öngören bir anlaşma 4 Mart 2004 tarihinde imzalanmıştı. Anlaşma uyarınca Manavgat Nehri'nden yılda 50 milyon metreküp arıtılmış suyun 20 yıl süreyle İsrail'e satışı ve suyun İsrail'e deniz yoluyla tankerlerle taşınması öngörülmüştü.
AKP hükümetinin ilk icraatlerinden biri olan Manavgat'tan İsrail'e su gitmeye devam ederken şimdi de Anamur'un suyu İsrail'e pompalanacak.
Evet.
Su işlemi içinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Temin Projesi kullanılacak. Türkiye'nin su kaynaklarının İsrail'e aktarımı Manavgat ve Anamur'la sınırlı kalmayacak.
Akmaya başladı.
Gözler uzun yıllardır Fırat ve Dicle sularında. Bu nehirlerin sularının uluslararası bir komisyonun denetimine bırakılması Avrupa Birliği müktesebatı içinde yer alıyor. Uluslararası Komisyonun en önemli görevinin bu iki nehrin sularını İsrail'e aktarmak olduğu ifade ediliyor.
Kuşkusuz İsrail devleti ve İsrail halkı Türkiye'nin dostudur.
Türkiye'deki Fırat ve Dicle nehirlerinin üzerlerindeki tesisler, yani barajlar, elektrik santrallarıyla beraber tamamının uluslararası bir kuruluşa devri ileride gündeme gelecektir. Ya bu ne demek? Bu Türkiye'nin kendi rızasıyla bu havzayı başkalarına devretmesi demek ya. Vakıf fonu diye bir şey vuruldu, varlık fonu diye. Ödüm patlıyor şimdi. Yarın bu varlık fonunun içine Fırat ve Dicle havzasını tesislerle beraber korlarsa bu memlekete yapılan en büyük ihanet olur. Allah muhafaza etsin. Biz buna nasıl rıza göstereceğiz?